Menümüzü tekrardan bir sayalım. Malzemelerimiz arkamızda. Fransız usulü soğan çorbası. Bu en çok merak ettiğim yemek bugün.
Evet. Evet.
Su böreği.
Evet.
Okey. Yumurtalı pazı muhlaması.
Evet.
Palamutları versenize ben onlara başlayayım.
Dur ona daha var. Kokutma ortalığı.
Ama palamut sonra yapalım.
Peki.
Ablam bilerek doğranmış almamış bu arada hazır demesinler diye.
He.
Mısır ekmeği.
Evet.
Bugün bir Karadenizli'den güzel bir tarif bekliyoruz.
Evet. Mısır ekmeği yapacağız.
Maydanozlu tereyağlı patates eşliğinde palamut eşkili yazmış.
Evet, palamut. O da Karadeniz.
Havuçlu rokalı turp salatası tam balık yanı.
Evet, bu mevsim salatası yani bugün mevsime göre.
Peki kadayıf dolması nereden geldi aklına?
Evet.
Erzurum.
Ya bunu 25 sene önce yapmıştım. Bir sanatçı izliyordum da bir yarışma, bir şey vardı gurme, ismi kalsın.
25 sene.
Ümit Usta mı?
Yok, onu da izliyordum da rahmetli oldu o şimdi.
Ay rahmetli.
Başka bir tane ismini vermeyeyim. Onun programlar çok güzel.
Hayır, balığın peşine niye bir helva yapmıyoruz şöyle güzel?
Ya herkes helva yapıyor da bu da hafif bir tatlı yani.
Anladım.
Bak Kadir, bu da ikramlık.
Bunu da balığın peşine balık da vereceğim ama şöyle, bunu ben yapmadığım için çok beğenecekler.
Çok severim. Laf etme.
Yani diyecekler ki çok güzel yani.
He, sen yapmadığın için beğenecekler.
Ekstra menüde olmadığı için.
Zaten bundan puan isteseydin herhalde ortalık yıkılırdı.
İstedi ha. Onun için bunu vereceğim balığın yanına.
Peki, teşekkür ederiz.
O zaman bunu biz yaptık diyelim.
Tamam.
He, tahin helvası çektik içeride.
Olsun tamam.
Ne var, yaptık deriz.
Ben diyemem, siz dersiniz ya. Ben diyemem.
Ablam yalan söyleyemiyor. Bak sen yalan söyleyemiyorum dedin ya, bu adam sana bugün yalan söyledi.
Ben diyemem. Gerçekten. Hadi bakalım.
Anlamayacaksın bile. Bir aa yalan söyledin diyeceksin.
Evet hayır yarışması gibi mi?
Evet, aynen öyle.
Tamam.
3, 2, 1. Başlıyor muyuz? Neyden başlıyoruz ablam?
İlk önce soğanlardan başlıyoruz.
Soğan çorbası.
Evet.
Süre başladı.
Malzememizi sayalım. Fransız usulü. Ablam bunu Fransa'da öğrenmiş. Merve dedi ya, Fransa'dan dönüp gelince komşulara hava atalım diye öğrenmiş.
Hadi canım ya, hadi canım.
Fransa'dan geldiğim belli olsun.
Evet ben.
7 adet kuru soğan, 3 diş sarımsak, 4 yemek kaşığı tereyağı, yarım kilo
Dur ben okuyayım. Fransız usulü soğan çorbası, 7 adet kuru soğan, 3 diş sarımsak, 4 yemek kaşığı tereyağı, yarım kilo dana kemiğin suyu, 2,5 su bardağı su, 3 yemek kaşığı üzüm sirkesi, karabiber, tuz. Üzeri için 2 adet baget ekmek, 300 gram rendelenmiş eski kaşar, bir demet maydanoz.
Evet.
baget ekmek dediğin o baston gibi olan değil mi?
Evet, evet.
Uzuncamasına.
Evet.
Onun hamuru mu farklı, ekmeğin şeklinden dolayı?
O sert yani bizim Karadeniz ekmeği gibi herhalde İngilizlerin. Sert hamur onların özel ekmeği gibi yani.
Peki bu soğanları biz doğrayacak mıyız bütün?
Ay şeklinde doğrayacaksanız bugün bana yardım edecekseniz.
Piyaz piyaz.
Ay şeklinde.
Sen bu tarifi orada aşçıdan falan mı aldın? Komşu momşu mu ya?
Yo yo aşı da orada yemiştik yani yıllar önce gittiğimizde.
Evet, şu soğanı ben biraz uzağa alayım. Adam yandı.
Suyumuz kaynasın, mısır ekmeğini yapacağım. Şimdi şey yapayım, böreğin suyu.
Evet, mısır ekmeğinin ununu alalım.
Evet sayın seyirciler, işte çok meşhur mısır ekmeğinin tarifi karşınızda.
Yolda zor yürüyor.
Mısır ekmeğinin suyu pişsin ama suyu kaynasın, ondan şimdi hamuru yapalım, biraz dinlendirelim.
Tamam, o zaman önce hamurun tarifini verelim.
Şimdi 6 tane yumurta.
Mısır ekmeğine mi?
Hayır, böreği.
Bu börek mi?
Evet.
He, börekmiş, kusura bakma Rıfık abi, arkana yaslan.
Mısır ekmeği tarifi bu değil, o az sonra.
Şimdi böreğin de hamurunu yoğuralım da dursun bir kenarda. 2, 4.
Ayşegül Hanım, bu böreği nasıl yapıyorsunuz?
Bu böreğe 6 yumurta, biraz tuz atıp biraz bir tane sirke koyacağız da, bir kaşık sirke.
Şöyle.
Şurada bardakta, çay bardağı.
Bu yağ, bu süt. Ha şu, pardon, göremedim, özür dilerim.
Biraz sirke. Bir kaşık.
Su böreğine.
Evet, tamam.
Su böreğine ben hiç sirke görmedim yalnız, ilk defa.
Tamam. Koy, koy, koy.
Bu senin kendi has tarifin mi?
Herkes yapıyor. Herkes başka türlü. Her yöreye ait başka türlü.
Bol bol yumurtadan yapıyoruz ki tutsun.
Evet. Bol şey de evet, suda erimesin diye koy.
Suda erimesin. Koyayım mı un?
Yumurtalar eğer şey olursa istediğimiz kadar koy.
Şöyle sert bir hamur elde ediyoruz.
Evet.
Erişte hamuru, makarna hamuru, su böreği hamuru hepsi bol yumurtalı.
Evet. Bunun biraz dinlenmesi lazım. Ya.
Ah, o İtalyan ustamız olacaktı ki görseydi bak nasıl bol yumurtalı. Onlar ama bir makarna için 30 tane yumurta kırıyorlarmış.
Ha, evet. Şey, ellerimi undan çıkarmak için azıcık da zeytinyağı vardı orada. Bir damla, bir iki damla.
Zeytin.
Biraz zeytinyağı ver kadına.
Bak biz bir sefer yağ koyduk, kadın bizi topa tuttu. Böreğimi mahvettiniz, yağ koydunuz. Halbuki koymadık.
Kadir versene şunu sen.
Vereyim, al.
Ya bunu ben yapıyorum da.
Hayır, soruyorum, sen niye yağ koyuyorsun?
Azıcık bir kaşık.
Sen ne demek istiyorsun hanımefendi, kendinde değil mi yani?
Kendim de değil mi?
Öbürü kendinde değil.
Elim tamam. Dök içine, dök içine.
Heh, eline mi dökeyim?
Hanımefendiye yüklenme Kadir.
Ben fikir alışverişinde bulunuyorum. Öbürüne yükleneceğim.
Hangi öbürüne?
O bir tane vardı geçmiş zamanda.
He, ya o demek ki o hangi yöredense herkesin farklı yani.
Niye öyle açıyorsun bir daha bir daha yesin diye güzelce.
Evet, daha güzel olacak.
Bunu böyle bıçakla kesiyorlar, içine bakıyorlar ya, anlıyor musun sen ondan?
Aslında şey, tabii aralarında biraz şey olacak hava. Aslında bunu bir saat dinle, yarım saat 15 dakika böyle açtığın zaman he.
Vaktimiz var, atarız şimdi leğenin içine.
Vaktimiz var da öteki yemeklere yok.
Hayır, hamur dinlenene kadar biz öbürlerini hallederiz.
De, evet.
Mısır ununa geçiyor muyuz hemen şimdi mısır ekmeğini?
Şimdi geçeceğiz. Şimdi böyle koyalım.
At içine. Tamam. Hemen mısır unumuzu getirin. Bir leğen daha çıkarttık.
Bu arada tam 10 dakikamız geçti.
Tamam, iyi iyi, güzel gidiyoruz, dur. Niye peki sıcak suyla yoğuruyoruz mısır ekmeğini?
Şey ama mısır ununu soğuk sula yıkadığımız zaman o ısınma şey olmaz. Yarı pişmez, evet, birleşmez.
Birleşmez mi? Bu su yeterli mi sıcaklığı?
Yeterli o. Elimizi yakacak şekil.
Yumurta kırıyoruz mu içine?
Bir tane kıracağız.
Bir tane.
Rıfık abi, sıra geldi mısır ekmeğine.
Rıfın da işi gücü bitmiş mısır ekmeği yapacak. Kırıyorum yumurtayı.
Sen kır. Tamam, kır. Bir su bardağı.
Tamam. Tuzumuzu getirelim.
Şimdi 2, 3, 4, 5, bir bardak. 1, 2, 3, 4, 5, 2 bardak. Evet.
Tecrübe işte bak.
Bir tane de koyalım Kadir Bey'den sizde.
Hakkınız geçmesin.
Evet.
25 kaşık yani 5 bardak koymuş olduk.
Şöyle un da demesine. Ay bu çok tuzsuz oldu. Şimdi bir yok una koyacağız ayıcık.
Ne yarıyorsun abla? Sıcak su bu. Tamam.
O kadın diyor ama olsun, herkesin kendi, her aşçının kendi bildiği var. Heh, çaydan siz bana dökerseniz hadi böyle sıcak sıcak. Aslında mısır ununa çok sıcak su koyun, yavaş topaklanmasın. Böyle yedireceğiz onu, bayağı sulu gibi olacak.
Böyle cılık oluyor biraz normal hamurdan.
Evet. Ondan sonra o zaten çok çekiyor.
Bildiğin abdest suyu ısıttık. Gayet de sıcak.
Hı hı.
Demek ki mısır unu hamur olmuyor. Normal una koysak hamur olurdu.
Tabii bunu çeker. Bu suyucu şeyciler de öyle, fırıncılar da öyle yapıyor. Ben bir defasında görmüş.
Aynı irmik gibi.
İlmik gibi yani dediği gibi.
Peki Karadeniz'de buğday yok mu yani doğru düzgün?
Yok Karadeniz'de nerede olsun buğday?
O yüzden mısır ununa tercih ediyorlar gene.
Evet. Mısır unu eskiden tabii.
Ana töreli kek revani gibi oldu. Koyayım biraz daha su, iyi mi?
Aynen öyle. Azıcık daha koy.
O zaman yani korkmayın hamurum cıvık oldu diye, bunun makbulü cıvık olanıdır.
Çekecek onu. Tamam.
Çekecek zaten.
Çekecek o şimdi onu.
Demleniyor bulgur gibi.
He, onu şimdi fırına atalım. Ondan sonra da en son palamutları atacağım.
Biz geçen gün mısır yarması haşladık çorba için. Kız abla hiç mısır tadı yok, bildiğin bulgur tadı vardı onda.
Demek ki şimdi her şey kaliteli değil ki artık yani.
Yani normalde mısırın yarması böyle mısır tadı geliyor mu yediğinde?
Şey demek ki kavrulmamıştı. Hani fırında da kavururlar ya, çok güzel olur o.
Hani bir süt mısır kokusu.
He, süt mısırı.
Süt mısır kokusu olur mu hiç? Kurutulmuş mısır bu. İçindeki sütü suyu gitmiştir bunun.
O gün öyle demedin ama. Bekledin sen de mısır kokusu diye, şimdi hemen oradan aldı noktayı yürüyor bana.
Ben mısır kokusu var mı diye sordum. Süt kokusu sormadım.
Mısır kokmuyor. Hani onu da geçti, mısır da kokmuyordu zaten.
Tamam orası öyle. Süt mısır taze mısırlarda olur.
Ben biraz süt mısır kokusu gelir diye bekledim. Bir kokusu oluyor ama.
Mısır bulamazsın ki, mısır nerede bulacaksın o tadı? Şöyle de azıcık.
Peki abla, Karadeniz'de orijinal mısır böyle biraz eksikli, noksanlı olan mıdır?
Heh. Evet. Zaten her şey şekilsizdir orijinal. Ben şimdi mesela yapacağım ya bu kadayıf dolmasını. Kalk bunu tüm şey gibi aynı kalem gibi çekerim. Olmaz. Onun makine.
Biraz da kadayıf dolması kalın olur, büyük olur zaten.
He, kalın. Onun özelliğini de onu da yaparken göreceğiz.
Ben daha önce mısır ekmeği yedim. Yalnız hiç sevmedim. Daha güzel olursa, güzel yapabilen birine denk geldiysem eğer belki de severim. Çok aşamalı bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Mısır ekmeği palamutun yanına gideceğini düşünmüyorum. Çünkü mısır ekmeği denildiği zaman hamsi aklımıza geliyor. Hamsi ile yakın olan bir ekmek. Onunla birlikte olabilir ama palamutun yanına yakışacağını düşünmüyorum.
Böyle döküyoruz.
Oh, tuz atmadın yalnız. Attın mı sen bunu?
Attım attım.
Attın. Kabartma tozu koymadın.
Koymadım. Koysam da olur.
Kaç derecede ne kadar pişiyor? Bunu asıl sobanın kuzinesine vereceksin.
He, 200 derecede işte üstü kızarana kadar, çatlayana kadar. Bakalım bu çatlayacak mı? İyi mısır unu güya ama. Şimdi nerede de bu?
Mısır ununun da iyisi kötüsü mü var?
He, tabii var. Şimdi Trabzon'da bulabiliyoruz.
Buna da mı katkı koydunuz? Allah'tan korkun.
Mısır unu GDO'lu en iyi şey mısırdır yani.
Tabii Kadir, mısır büyük risk. Ama şu anda da ne yediğimize nasıl dikkat edeceğiz inan ben de hiç bilmiyorum.
Şöyle elime azıcık yapayım, yakacak beni ama.
Abla sıcak yenmesin.
İçerisine katacağım mısır unu miktarı, pişme derecesi, bunlar çok önemli mısır ekmeğinde. Önüme taş gibi bir mısır ekmeği gelirse kesinlikle benden puan alamaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.